Tutturmuşlar, siz bu çocuklara Kürt oldukları için yükleniyorsunuz. Ya siz delirdiniz mi kardeşim? Bu nasıl bir ruh hastalığıdır? Siz nasıl aşağılık kafatasçı, ırkçı, faşist tiplersiniz ya? Size yazıklar olsun. Biz o psikopat katillere Kürt oldukları için değil, canavar ruh hastası, akıl hastası oldukları için katil diyoruz. Ama siz o psikopat katillere sırf Kürt oldukları için sahip çıkmaya çalışıyorsunuz. Minguzzi'nin canını sizin istediğiniz ve beğendiğiniz etnik kökenden olmadığı için değersiz görüyorsunuz ya. Bak birkaç ay evvel İzmir'de on beş yaşında bir kızcağızı yüz yerinden fazla bıçaklayan ruh hastası psikopat da on beş yaşındaydı. O psikopat Türktü mesela köken itibariyle. Onun da Allah belasını versin, sizin de. Şimdi bu psikopat suça sürüklenen çocuk muydu size göre? Bana göre değildi. O da psikopattı. Ya olayları bu seviyede mi konuşalım biz? İnsanlığı, hukuku, adaleti bu düzeyde mi konuşacağız? Etnik köken, inanç, mezhep, ideolojilere bakarak mı değer yargıları üretelim? Bir çocuğun hayatına bakarken bile etnikçi, ırkçı, karanlık gözlerle bakıyorsunuz ya. Ölenlerin ve öldürülenlerin kimliğini, inancını sormak, sorgulamak nedir? Siz nasıl kötü varlıklarsınız? Siz aydın olsanız ne olur? Gazeteci olsanız ne olur? Hukukçu olsanız ne olur? Siyasetçi olsanız ne olur? Sanatçı olsanız ne olur? İnsan olamamışsınız, insan.